Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün daha önce yapmış olduğumuz ceviz likörün son aşamasını çekeceğim. Son aşaması, yani zaten alkolümüzü ve şekerimizi ekleyerek, hepsini ilave ederek başlamıştık hatırlarsanız. Onu seyretmek için ceviz likörü birinci aşamaya gidip oradan izleyebilirsiniz. Şu anda ceviz likörümüz olmuş durumda. Tadı da çok güzel. Ben kontrol ettim. Şu şekilde bunu meyvelerini ayırıyorum. Soran arkadaşlar olmuş bu meyveler ne yapıyoruz diye. Çok acı. Yani o kadar acı değil ama benim için acı. Bazıları yiyebilirler. Bilmiyorum, ya da başka bir şekilde kullanabilirler. Ben atıyorum. Süzdükten sonra bir kepçeyle bir şişeye alabilirsiniz. Eğer şişenizin ağzı dar ise bir honi kullanabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi tadına da bakalım. Arkadaşlarıma tattırıyorum bu likörleri. Ceviz likörü çok beğenildi. Evet. Ceviz likörünün detaylı yapımı için birinci ceviz likörü birinci aşamayı izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bütün ayrıntıları orada veriyorum aslında. Bugün yalnızca süzdüm ve şişeledim. Ağzını sıkıca kapattıktan sonra karanlık bir yerde saklamaya devam edeceğim. Gerektiğinde böyle küçük şişeleri alıp ikram için kullanacağım ama ağzı çok sıkı kapalı kapatabileceğiniz şişeleriniz varsa onlarda da muhafaza edebilirsiniz. Bu şekilde jelatin yapmanıza gerek yok. Direkt ağzı küçük bir şişede saklıyorsunuzdur. Büyüktür. Onu da muhafaza edebilirsiniz karanlıkta gene. Peki, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.